Şimdi arkadaşlar ben mantıyı yaptım. <laughs> Tam mantıları yaptım bitirirken aklıma geldi, ben video çekmedim dedim. Şöyle bakın, düzüyorum mantıları. Evet, şöyle Özbek mantısı. Yapılışını da çekeceğim şimdi size. Evet, şöyle önce yufkamı açarken şunu şuraya bırakayım. Yufkamı açarken çekeyim. <clears throat> Ben neredeyse yapmışım, bitirmişim. Burada telefondan şarkı açıyorum. <coughs> Şarkının eşliğinde sıkılmayayım diye. Şimdi hemen iki dakikada açarım. Hamur dinlendikten sonra gayet güzel açılıyor. Evet. Hemen hemen bitti yufka açma. Yerim daracık olunca ister istemez <coughs> ister istemez zorlanıyorum. Yapacak bir şey yok. Mutfak masam yok diye <coughs> hamur yemek yemeyeceğiz diye bir şey yok değil mi? <laughs> Şöyle tezgah üstünde onu açtım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Evet. Şimdi hemen kesiyorum. Allah. Şöyle şeritler halinde, sonra kare halinde. İki kündeden bir tabak çıkıyor arkadaşlar. Şöyle iç harcım, şöyle göstereyim. İç harcında şu şekilde kare hamurların içine koyuyoruz. Böyle. Evet. Hemen yapılışını da göstereyim arkadaşlar. Böyle.
Evet. Ay. <laughs> Bismillah. Şöyle. Şimdi yapıldıktan sonra da demin gösterdim ama gene de gösteririm. Şöyle. Şu köşelerini böyle bitiştiriyoruz. Böyle. Burayı da hemen şöyle kıvırıyoruz. Şöyle. Aslında kıymadan <clears throat> daha güzel, daha lezzetli oluyor ama bunun tadı başka arkadaşlar. Kıymanın tadı başka, patatesten oluyor. Patatesi ister suda pişirin, hani haşlayın, ezin, öyle koyun. E aynı şekilde soğan, karabiber, tuz ilave ederek. İster rendeden geçirin, yine aynı şekilde tuz sepin, suyunu çıkarın patatesin, hani hamuru eritmesin diye. Öyle de olur. Her şekilde güzel olur. Tabii kıyma, kıyma yapan da kıymayı yağlı kıyma yapacaksınız. Hani kuru kıymadan güzel olmaz. Yağlı kıyma, hani iç yağı dedim ya. İşte dana, dana iç yağı, koyun iç yağı hiç fark etmez. İç yağı mantıya mutlak olması lazım. Yani Özbek mantısına. Daha lezzetli olması için arkadaşlar. Yoksa hamur kuru kuru yiyilmez. Evet. Şöyle. Şimdi yapılmış halini göstereyim. Peki, bu da böyle tabak. Hemen. İşte böyle. Bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle daha net gözüksün. Evet. Ay, hamurun üstüne koymuşum. Şöyle tabağa düzüyoruz. Şimdi altında, tencerenin altında su, su bölmesi var. O su bölmesine su koyacağım. Su kaynadıktan sonra arkadaşlar ve üstünü açayım. Bakın şöyle. Bu tabakların altında şöyle göstereyim. Şurası su bölmesi. Buraya su koyacağım. Şuraya kadar dolduracağım. Su kaynadıktan sonra şu bölmeyi üstüne koyacağım. Bu bölme tabakları tutan bölme. Şöyle.
Evet. Üç tabak oldu. Bir tabak daha yapmam lazım. Böyle. Evet. Yerde kaldı. iki, dört, altı tane kaldı. Tabii ki tabağımızı böyle yağlıyoruz arkadaşlar. Sıvı yağla. Şöyle. Tabak önce yağlanıyor. Güzelce yağladıktan sonra hemen düzüyoruz. Şöyle. Evet. Şimdi bir tane daha hamur açacağım. Biraz iç malzemem kaldı. Onu da yapıp düzeceğim. Onunla bitti. Bizlere afiyet olsun. <laughs> İsteyenler denesin arkadaşlar. Şöyle buhar tabaklı mantı tenceresinde yapın. Çok da kolay, çok da güzel. Dediğim gibi hamurunu da zaten tarifini söyledim. Sadece un, tuz, başka da bir şey yok. Herkese merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. İşten geldim. Ee, işten geldiğime hemen hemen bir saat oldu. Biraz dinlendim. Bugün şöyle göstereyim. Gözüm, şu gözüm çok fena kızardı. Böyle hapır hapır yaşlar geliyor gözümden. Hiç iyi değilim aslında ama <laughs> yine de videoyu başlatmak istedim. Ee, gelir gelmez ne yaptım şimdi göstereyim size. Şöyle bir hamur yaptım arkadaşlar. Dün size söylemiştim. Dün Özbek mantısı yaptım aslında. Bugün de böyle bir açma, açma yapacağım. Dediğim gibi şöyle tahin aldırdım arkadaşlar. Tahinli açma yapacağım. Şöyle göstereyim. Tahin, tahinli açmalar yapacağım inşallah bugün. Şu anda akşam yemeğini hazırlayayım da önce. Akşam yemeğini hazırladıktan sonra bu da güzelce mayalansın. Mayalansın. Mayalandıktan sonra hemen açmalarımı yapacağım. Fırına atacağım. Ee, akşam yemeğini yapacağım. Ondan sonra bakalım ne yapacağım. Bugün aslında havalar çok kötü. Şöyle çevireyim. Bugün havalar çok kötü arkadaşlar. Böyle yağdı yağacak. Biraz yağmış ama fazla da yağmamış ama gene de havalar çok bulutlu, çok kötü. Ee, ondan sonra bir evleri sil süpür yapacaktım. Yapamadım. Oğlumun dişi ağrıyormuş, evdeymiş. O yüzden bir şey yapamadım. Gelir gelmez aslında evleri bir sil süpür yapacaktım. Hiçbir şey yapamadım. Şimdi dedim bir akşam yemeğini yapayım da. Bugünü bir atlatalım bakalım, inşallah yarın ola hayır ola. Ee, yarın belki işten geldikten sonra biraz da gözüm iyileşirse, ki gözüm bugün çok fena. Ee, akşam biraz erken yatacağım, uyuyacağım. Belki de uykusuzluktan olmuştur diğer arkadaşlarım öyle değil. Uykusuzluktan olabilir sayıda değiller.
Bugün biraz erken yatacağım inşallah, saat dokuz buçuk gibi <laughs> yatmam lazım. Gözüm iyileşsin çünkü bugün çok zorladı beni bu gözüm. Ah, gerçekten yani. Böyle işte. Şimdi hemen ben akşam yemek yapacağım. Akşam yemeğine ne yapacağım? Akşam yemeğine. Ee, şimdi hem yapayım hem konuşurum. Evet arkadaşlar, şöyle. Aa, lahana, lahana yemeği. Lahana yemeği de değil, lahanalı kapusta. <laughs> Kapuska yemeği yapıyorum, biraz sulu. Kapuska yemeği koydum akşam yemeğine. İçine bulyon atacağım. Şöyle tavuk bulyon. Böyle akşam yemeğimiz böyle olacak. Turşuma baktım oldu mu diye ama daha olmamış arkadaşlar maalesef. Ama lezzeti çok güzel olmuş gerçekten. Evet, yemekten sonra şimdi bir dedim şuraları bir sileyim güzelce. Ocağımı batmış ocağım. Muhteşem kirlendi he. Ocağımı da sileyim. Ondan sonra içim rahat olsun inşallah. Hadi bakalım. Öyle bir ses çıkıyor ki. <laughs> Bitmiş. Şöyle. Evet. Sildim hemen. Şimdi bir temiz bezle üstünden geçeyim arkadaşlar. Hemen de bitti. Çok şükür. İşte bu kadar. Evet, ocağım tertemiz oldu, muhteşem oldu. Bu bölümü çok kullanıyorum arkadaşlar. Şu büyük göz bölümünü daha çok kullanıyorum, daha çok seviyorum. O kadar güzel yanıyor ki böyle var ya. Evet, ocağımı da sildim, temizledim. Artık içim rahat olacak inşallah. Haydi bakalım.